Herkese yeniden merhaba. Bu videoda kapalı sistemlere ait bir soru çözeceğiz. Şimdi soruda bize bir rigid tank verilmiş ve içinde bir buçuk kilogram R yüz otuz dört A yani soğutucu gaz olduğu söylenmiş. Ve ilk durumda kırk santigrat derecede ve beş yüz kilopaskalda olduğu ifade edilmiş. Ee, the tank is placed. Şimdi bu tank e, bir buzdolabının içine konuyor ve sıcaklığı eksi yirmi santigrat dereceye kadar düşüyor. Ve ondan sonra find the process heat transfer and show the process in P V diagram. Şimdi diyor ki ondan sonra da ısı transferini ve P V diyagramını bulalım. Şimdi arkadaşlar yine soruyu analiz ederek bir başlayalım önce. Şimdi bize verilenler ne, isterler ne? Bunlara bakacağız. Şimdi ilk durumda verilenleri yazdım. Şimdi ikinci duruma geçeceğim. Ee, ikinci duruma bildiğim şu anda eksi yirmi santigrat derece olduğu sıcaklığın. Ama bakın dikkat edin, bu bir rigid tank. Yani kapalı bir e, sistem. Herhangi bir kütle transferi olmuyor. Hatta sorunun e, geri kalanında bize bu şeklinin değiştiği falan da söylenmemiş. Yani tankın hacmi de sabit. Bakın bu burası çok önemli. Şu yorumları yapabiliyor olmak gerçekten çok önemli. Yani ben burada anlatıyorum ama e, bunu böyle hikaye dinler gibi dinlemeyin lütfen. Bakın bu yorumları yapmazsanız bu soruda bile, bakın bu çok basit bir soru. Bu soruda bile takılabilirsiniz bir yerden sonra. O yüzden state ikiye gittim. Şimdi M sabit kaldı. Hacim de sabit. Bunu da biliyorum. Şimdi o zaman bir tabloya gidip birinci durumu analiz edelim. Ama analiz etmeden bizden ne istiyor? Isı transferini istiyor ve P V diyagramı. Şimdi ısı transferinin şöyle bir formülü vardı değil mi? Delta E idi. Onu büyük U iki eksi büyük U bir yazıyorduk. Ve kütleden bağımsız bir şekilde en son şu formda gösteriyorduk. Şimdi bana U iki lazım, U bir lazım. Spesifik iç enerji değerleri. Ve M lazım. M zaten verilmiş. U iki ile U biri bulacağım. Bir de P V diyagram demiş bakın. Yani benim iki durumdaki basınç ve hacim değerlerine de ihtiyacım var. Yani V bir, V ikiyi de bulmam lazım. Özgül hacim değerlerini. Şimdi hemen tabloya gidelim. Şimdi kırk santigrat derece bin on yedi kilopascal doyma basıncı. R yüz otuz dört A için bakıyorum. Şimdi buradan direkt anlaşılıyor da hadi şunu da göstereyim yine. Şimdi bunu her seferinde göstermeyeceğim diyorum ama gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar pardon şöyle bir özür diliyorum hemen. Şimdi bizim bir P V diyagramımız vardı.
Şu şekilde. Şimdi şurası T eşittir kırk santigrat derece sabit basınç eğrisi. Şimdi buraya geldim. Doyma basıncı ne? bin on yedi. Yani gittim şurada bir yerde değil mi? Bize verilen beş yüz kilopascal bunun altında bir değerde. Yani şurada olsa. Gittim gittim kestim bunu. Şurada geldi. Bölgem de superheated. Umarım bunları artık otomatiğe bağlamışsınızdır. Ama direkt fazın superheated olduğunu anlıyorum. O zaman hemen kızgın buhar tablosuna gidiyorum. beş yüz kilopascal'a geldim. Çünkü basıncım beş yüz kilopascal. kırk santigrat derecedeki V ve U yani spesifik hacim ve internal iç enerji değerleri burada verilmiş. Hemen gittim bunları yerine yazdım. Sorunun başında yaptığım yorumu hatırlayın lütfen. Hacim sabit. Şimdi hacim sabitse, yani hacim dediğim şu. Bu neydi arkadaşlar? Ya da şöyle gösterelim. Şu neydi? Spesifik hacim V bölü M'ydi değil mi? Şimdi bakın bu sabit kalıyor. Soruda bu da sabit kalıyor. Herhangi bir kütle transferi yok. O zaman spesifik volüm değerleri de eşit. Bakın buradan bunu anlayabiliyor olmanız lazım ha. Yoksa burada kalırsınız yani. Yeterli veri yok diye. Şimdi bu da bitti. Peki bu nerede? Arkadaşlar bu arada şurada bir hata yapmışım. Ondan çok özür diliyorum. Şu spesifik hacim değerlerinin başında bir sıfır var. Bakın dikkat ederseniz şurada ben yazmamışım. Sizlerden özür diliyorum. Ama soruyu bu şekilde devam ettireceğiz. Şimdi bu değer aslında buradan bakınca da anlaşılıyor ama hemen yine doymuş hallere gidiyorum. İkinci state için fazı tespit etmem gerekiyor. Gittim. Eksi yirmi derecedeki spesifik hacim değerleri burada. Bakın bu değerin sıfır nokta sıfır dört bin altı yüz elli altı nerede? Şu iki değerin arasında. Şu da zaten bunların farkları demek. Yani aklınızı karıştırmasın. Bu iki değerin arasında. O zaman ne diyorum? Fazım saturated vapor diyorum. Şimdi bunu da hallettiğimize göre U ikiyi bulacağım. Şimdi U biri buldum. U ikiyi nasıl bulacağım? Saturated vapors, pardon, saturated mixture bölgesindeyse, yani liquid ve e, vapor karışım halde bulunuyorsa aklıma hemen quality formülü gelecek. Quality formülünü bu şekilde yazdım U iki için. Ama dikkat edin, U F değerini biliyorum buradan. Bakın. U G değerini ve U F değerini de biliyorum. Ama quality'yi bilmiyorum. O yüzden U ikiyi bulamam. Önce bir quality'yi bulmam lazım. E ne yapacağım o zaman? Şimdi bize ikinci durumda verilen sadece intensive özellik şu. Özgül hacim. Bu özgül hacimi gidip bu formüle uyarlayacağım. Hatırlıyorsanız daha önce de yapabiliyorduk. Şu görmüş olduğunuz değerleri yerine koyuyorum. Bunları yaptıktan sonra quality sıfır nokta otuz bir geliyor.
Şimdi burada sıfır nokta otuz biri buldum ya. Gidip buraya yerine koyup artık U F ve U G değerlerini bakın. Şu U F, şu U G. Bunları yerine koyduğunuzda bu sefer de U ikiyi iki yüz otuz üç virgül dört bin üç yüz otuz beş kilojül bölü kilogram buluyorsunuz. Şimdi artık U iki de bitti. Isı transferinin formülüne geldim. M yerine yazıyorum bir buçuğu, U iki ve U bir değerlerini bulduğumu yazıyorum ve bir hatamız olmuş. Şu eksi olacak arkadaşlar. Eksi iki yüz altmış bir virgül sıfır bir kilojül buluyorum. Isı transferini buldum. Şimdi benden P V diyagramını istiyor. Hemen gidiyorum, şöyle çizdim. Şimdi birinci durumda superheated region'dayım. İkinci durumda mixture bölgesindeyim. Şimdi bunları bir anlayalım. Şimdi superheated için geldim. Şöyle şurada bir nokta belirliyorum. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın spesifik hacimler birbirine eşit. sıfır nokta sıfır dört bin altı yüz elli altı metreküp bölü kilogram. Yani ne demek bu? Yani şurası bakın P değerleri, şurası V değerleri. Bu dümdüz inecek. Şu değerleri aynı. Dümdüz indim. State iki burada ama dikkat ediyorum. Hangi bölgede olmak zorunda? Mixture bölgesinde olmak zorunda. Şu okumuş olacağımız değerde sıfır virgül sıfır dört bin altı yüz elli altı. Bakın şunları da şöyle yazın bu arada. Bunlar önemli çünkü. Şöyle yazalım. Şimdi bunu yaptım. Şimdi artık basınç değerlerini yerine yerleştirmem gerekiyor. Şimdi birinci durumdaki P değerim ne? beş yüz kilopascal. İkinci durumdaki P değerim ne? Hemen bakıyorum. Bak onu bulmamıştım. Hemen bakıyorum. Buradaki basıncım doyma basıncına eşit olacak. Öyle değil mi? Hemen gittim. Doyma basıncım ne? yüz otuz üç nokta yedi. Peki şu eğrideki, şu sıcaklık eğrisindeki değerim ne? T eşittir kırk santigrat derece. Buradaki eğrimde T eşittir eksi yirmi santigrat derece. Sorunun bizden istediği buydu ve bakın şöyle bir mantık kurun. Şimdi ben buraya yanlışlıkla eklemeyi unutmuşum ama sonucumuz eksi iki yüz altmış bir virgül sıfır bir kilojül çıktı. Bakın zaten ısı transferi eksi çıkar. Niye? Bakın tankı almışım ben. Buzdolabının içine koymuşum. Yani bu tank soğuyacak. Dışarıya bir ısı verecek. Yani o yüzden sonucunuzun eksi çıkması gerekiyor. Eğer çıkmıyorsa mutlaka bir yerlerde hatanız olmalıdır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı.